Hey çocuklar, bıyık gibi bir kediyle hiç karşılaştınız mı? Bıyık'ın minik pembe bir burnu ve mavi çizgili tüyleri var. Bu da onu tüm bahçenin en göz alıcı kedisi yapıyor. Yaz geldi ve bahçe rengarenk çiçeklerle dolu. Parlak bir sabah, Bıyık yeni bir maceraya hazır olarak uyanır. Ama bugün özel bir gün. Bir kelebek sürüsü bahçeye konmuş. Bıyık merak ediyor, bu kelebekler nereden geldi? Merakı onu çiçeklerin arasından kelebekleri takip etmeye yönlendiriyor. Bahçenin arkasındaki eski taş duvara tırmanıyor ve daha önce hiç fark etmediği bir delik görüyor. Deliğin diğer tarafında, capcanlı çiçeklerle dolu bir tarla ve büyük, güneşli bir çayır var. Tam ortada, güneş ışığında parıldayan bir kuyu duruyor. Bıyık kuyuya yaklaşıyor ve içeriye bakıyor. Aniden bir ses yankılanıyor. Hoş geldin Bıyık. Bu kuyudan geçen her kedi sonsuz yaz maceraları bulacak. Bir ışık parlaması ve Bıyık kendini büyülü bir dünyada buluyor. Kelebekler onunla dans ediyor, kuşlar tatlı melodiler söylüyor. Yeni arkadaşlarıyla koşuyor, çiçeklerin üzerinde yatıyor ve serin bir derenin kenarında dinleniyor. Güneş batarken, yaşlı bir kaplumbağa sesleniyor. Bıyık, burası senin hayal dünyan. İstediğin zaman geri dönebilirsin. Ama unutma, gerçek dünyadaki arkadaşların da seni özleyecek. Geri dönmeye karar veren Bıyık, şimdi her zamankinden daha canlı görünen bahçesine geri döner. O günden sonra Bıyık büyülü kuyuyu hatırladı ve her sabah çiçeklerin arasında dolaşırken gülümsedi. Bir dahaki sefere bir kelebek gördüğünüzde, Bıyık'ı ve onun büyülü yaz macerasını düşünün. Hayal kurmaya devam edin, küçük kaşifler.